Bir metro istasyonuna A yönünden 6 dakikada bir, B yönünden ise 8 dakikada bir metro gelmektedir. Metrolar saat 8.40'da aynı anda bu istasyona gelmişlerdir. Beren bu istasyona geldiğinde A ve B yönünden gelecek metroların istasyona ulaşmalarına 5'er dakika kaldığını görüyor. Buna göre Beren'in bu istasyona geldiği saat aşağıdakilerden hangisi olabilir? Şimdi arkadaşlar olabilir, olamaz gibi sorularda genellikle biz şıkları inceleriz. Şimdi bize Beren'in istasyona geldiği saat soruluyor. Şimdi A şıkkından başlayarak 15.35 olarak Beren'in geliş saatini kabul edersek, trenlerin gelmesine 5'er dakika var. Yani trenler, ben buraya 5 dakika daha eklersem 5 dakika sonrası 15.40'da gelecek. Evet. Şimdi ilk olarak aynı anda 8.40'da başlamışlardı. 15.40 ile 8.40 arasındaki zaman farkını bulduğumuzda 40'tan 40'ı çıkarınca burası 0 0 olur. 15'ten de 8 çıkınca 7 olur. Burası 7 saat. 7 saat arkadaşlar 7 çarpı 60'tan 420 dakika eder. Şimdi bu 420 dakika ne işimize yarayacak? Arkadaşlar A yönünden 6 dakikada bir, B yönünden 8 dakikada bir geliyorsa bu trenler 6 ile 8'in ortak katı, hemen söyleyelim, o 24'tür. 24 dakikada bir trenler birlikte geliyor. Yani her 24 dakikada bir trenler birlikte geliyor. Dolayısıyla bu aradaki 420 dakikalık zaman trenlerin ilk birlikte gelmeleriyle son birlikte gelmeler olarak kabul ettiğimizde, arada geçen zaman olarak kabul ettiğimizde 24 dakikanın katı olması lazım. Peki 420 24'ün katı mı? Değil. Bunu bölerek de inceleyebiliriz. Dolayısıyla A şıkkı olmadı. Şimdi B şıkkına gelelim. Beren 16.45'te gelirse trenler aynı anda 5 dakika sonra gelecek. Hemen 5 dakika sonrası 16.50 eder. Trenler 8.40'da beraber başlamışlardı. 8.40 ile arasındaki zaman farkını buluyorum. Burası 10. 16'dan da 8 çıkınca 8. 8 saat 10 dakika. 8 saat 10 dakika. 8 saat 8 çarpı 60'tan 480 dakika yapar. 10 dakika daha 490 dakika ediyor. 490 sayısı 24'ün katı mı? Hayır. En son 480 sayısı 24'ün 20 katıdır. Ancak buradan 10 dakika zaman artıyor. Bu da olmadı. C seçeneğine gelelim. 15.35'te gelirse 5 dakika sonrası, pardon 18.35'te gelirse 5 dakika sonrası 18.40'da gelecek demektir trenler aynı anda. İlk aynı anda geldiği zaman da 8.40'tı. Bu ikisi arasındaki zaman farkı tam 10 saat arkadaşlar. 10 saat 10 çarpı 60 dakikadan 600 dakika yapar. Peki 624'ün katı mı? Evet. Bunu bölerek şöyle görebiliriz. 600'ü 24'e bölelim. 60'ın içinde 24 2 kere var. 2 kere 24 48. Kalan 12. 0 aşağı indirdiğimizde burası 120. 120'nin içinde 24 tam olarak 5 kere vardır. Kalanımız yok. Dolayısıyla arkadaşlar 600'ün 24'ün katı olduğunu buradan bulduk. Dolayısıyla cevabımız C seçeneği.